Arkadaşlar tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar Brawl Stars'ta. Arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar. Bakın arkadaşlar maalesef silmiştim. Arkadaşlar daha yeni yükledim oyunu. Bir yar, yarım saat falan oldu. Poco var. Shelly var. Nita. Colt. Arkadaşlar ben Colt'la oynuyorum. Yükseltelim şunu. Çünkü arkadaşlar Colt'la arkadaşlar bayağı bir oynadım. Çok benim arkadaşlar Colt. Evet arkadaşlar işte hemen arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar tek hesaplaşmaya geçtik. Arkadaşlar gidiyor. Bakın arkadaşlar yeni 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 bir şey gelmiş. Yeni yeni fotoğraf. Evet. Adım arkadaşlar Uğur Umut. Kardeşimin adı Umut. Benim adım da Uğur. Soyadım Bıçakçı. Nereden geliyor o boss? Gel lan buraya Poco. Bak seni bir önceki roundlarda yendim. Bak daha ilk videomda yani biraz videosunda bayağı video çektim ama bu videoda kendimi yenildirtmeyeceğim. Oha Rose. Gel lan buraya Rose. Alırım bak seni Rose. Allah şöyle. Abi, abi, abi kaç. Oğlum kaç. Yuh lan, yuh. Arkadaşlar kaybettik. iki, iki ve bir attık. Çıkış yapalım. Artı üç aldık güzel. Eksi almayalım da arkadaşlar. Artı bir bile alalım, eksik almayalım. Oyna diyelim. Hmm. Arkadaşlar savaşçı kendi başına. Şöyle yapayım arkadaşlar. Maymun fazlalığını bir dolduruyor. Gel buraya. Gel lan buraya. Bana oraya sıkmayacağım. Rosa sıkacağım Rose. Sık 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 sık. Oğlum benzettik onu. Oh. Canım olsun. Birazcık can can dolduralım. Canımızı doldurduk arkadaşlar. Aa, gel lan buraya. İmkansız. Eda bozuntusu. Ulan El Primo. Ulan El Primo. Ağzına var ya. Ayı ayısıyla baş ediyorum. Ağzına. Vallahi bunlarla ben nasıl baş edeceğim? Vallahi öldürdüler bizi. Hem boss var. Of ya. Arkadaşlar ya. Of ya. Aldılar bizi de. Oha habire artı üç alıyorum. Oha ya. Hadi bir enerjiyi alalım. Arkadaşlar ben bu arada buğulu alacağım. Buğulu. Hmm, bakın arkadaşlar savaş topunu aldım. Şimdi sonraki hedef yirmi beş. yirmi beş tane yükseltim şeyi. Ondan sonra buğulu alacağız. Bir daha kapışalım. Nita nasıl da zıplıyor. <laughs> Gel buraya oğlum. Oğlum. Başından kaçtım sana da. Al sen onu. Şimdi seni bir benzeteyim ben. Ağzına. Oha! Yuh! Bu seviye kaç acaba? Eksi aldık kesinlikle. Eksi bir. Yok ya arkadaşlar. Keşke artı bir alsaydık. Arkadaşlar şimdi birincisi bir daha öyle güç küpleri toplamadan dalmayacakmışız. Yoksa bizi benzetiyorlar. Koltuğum o kadar da güçlü değil. Sen onları alın, siz onları alın abicim. Birbirinizi öldürün siz. Siz birbirinizi öldürün oğlum. Ben bir şurada güç küplerini alayım. Aldım bir tane. Ya Rose fark etti la beni. Kaçıyorum ben. Şakadan gel lan buraya. Ulan var ya nereden fark ettin yahu? Gözlerin şahin gibi vallahi maşallah. Ulan ben şimdi seni sokturum, sokarım. Ben seni şimdi sokturturum oraya. Gel gel. Gel bir sen. Gel bir koçum şuraya gel gel. Hemen ultiyi bastım. Hı. Umut Tamar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar bunlar şeyi arkadaşlar dolandırmaya çalışıyor. Tamar yedi yüz elli üç. Arkadaşlar şimdi Laz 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 falan da diyorlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oha oha.
İki tane paralı aldım.
Peşimde peşimde var Allah.
Onları okuyamadım ona.
Peşimde var o, o beni keser vallahi.
Geri veriyor. Geçen çaldırdım onları gene bana geri getir.
Uh, kaçtık. Hı.
Bana koyayım ben sana alacağım.
Gel gel. Sen gülürsün öyle birazdan da.
Bu aldım bu parayı okumadım diyordu bana.
Seni öldürdüğümde de gülürsün o zaman.
Dediğim gibi.
Al lan al al ulti al. Gelsene gel gel. Gelsene gel gel. Hı. Al sana. İki kişi kaldık lan. Oha arkadaşlar. Gel lan. Gel lan buraya pis sahipsin sen. <laughs> O onda kapışıyor. Şimdi ben de geleyim oraya hadi. Benzetirim. <laughs> Boss öldürdü ya. Bir kere ben adamı sıktım diye boss da onu öldürdü. <laughs> Bir kere ben ona sıktım. Boss da onu, boss bir kere sıktım canı gitti. Ardından boss da çat çat çat. <laughs> Ay. Ay Allah'ım ya Rabbim. Ay. Oyuncu aranıyor. Almayacak. Bulunan oyuncular ondan ha. üçte on demişti. Ondan sonra ondan on. Her savaşçı kendi başına. Biliyoruz artık bunu da. Gel lan buraya şimdi. Sen onu al bir. Al bir onu sen. Bak sen oradasın abi. Beni kandıramazsın. Ben de sana oradan sıkarım.
Ağzımı tüküreyim, bul geliyor. Oha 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 arkadaşlar. Arkadaşlar oyun kastı vallahi, bunu saymıyorum. Sıfır alsak da arkadaşlar bunu saymıyorum, oyun çok pis kastı. Bunu saymıyorum arkadaşlar. Oyun kastığı için. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bayağıdan bir video atmıyordum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye. Bye.